İyi günler, TeknoDestek YouTube kanalından merhabalar. Bugün sizler için içeriklerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi sizler için oluşturmuş olduğumuz içerikleri YouTube kanalımızdan, Instagram sayfamızdan ve teknodestek nokta com nokta tr web sitemiz üzerinden yayınlamaktayız. Aynı zamanda buraları da takip edebilirsiniz. Teknik problemlerde ve yazılımsal sorunlarda da bizlere yüz on sekiz elli sekiz numaralı hattımız üzerinden de ulaşabilirsiniz. Bugünkü içerik konumuz internetten satış yapan ve e-ticaret işletmelerinin en çok merak ettiği konulardan biri olan web sitesi üzerinden mi satış yapmalıyım, Trendyol üzerinden mi satış yapmalıyım yoksa Hepsiburada üzerinden mi satış yapmalıyım konusu ve reklamlarda hangi stratejiyi izlemeliyim? Şimdi hangi platformu kullanırsanız kullanın, bir sosyal medya hesabınızın olması ve bu süreçte bir platformda var olmanız işletmenizin satış yapması açısından çok önemli bir yer taşıyor. Özellikle web sitesi kurana kadar ve firma bilinirliğini arttırana kadar Trendyol gibi, Hepsiburada gibi pazar yerlerinde bulunmanızı tavsiye ederiz. Fakat bu süreçte web sitesi mi yoksa direkt mesaj marketing mi yapmalıyım derseniz kesinlikle web sitenizin olmasını da öneririz. Web sitesi kuracak bir altyapınız yoksa Shopier gibi destekleyici platformlardan da yararlanabilirsiniz. Bu da çok önemli detaylardan biri. Fakat web sitesi kullanmanızın ve Shopier kullanmanızın belli avantajları var. Ürünlerinizin yine sosyal medya reklamlarında ve Google reklamlarında öne çıkmasını sağlayan detaylardan biri web sitesine gömülü olan pikseliniz. Pikseliniz aynı zamanda veri çektiği için, veri depoladığı için ileriye yönelik durumlarda da satış imkanınızı arttıracaktır ve elinizi güçlü bir hale getirecektir. Bu noktada eğer ürünlerinizin rakamları yüksekse veya orta maliyetli ise kesinlikle bir web sitesi veya destekleyici bir platformdan destek almanızı öneririz. Aynı zamanda satış reklamları ile ve Google reklamları ile de bu süreci güçlendirebilirsiniz. Aynı zamanda bu tarz içeriklerin devamı için de videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizlere her türlü teknik konuda bilgi alabilmek için yüz on sekiz elli sekiz numaralı hattımız üzerinden de ulaşabilirsiniz.